Evet hem buradaki hem de ekranları başındaki herkese bugün bizimle beraber olduğu için teşekkür ediyorum. Burada biz arkadaşlarımızla keyifli bir sohbet yapacağız. Tabii belli başlı harflerle, kelimelerle, belli başlı sistematik dahilinde bunu yapacağımız için zaman zaman mantıktan uzaklaşacağız. Zaten işin güzel tarafı da buradan çıkacak. Eğlenceli tarafı da buradan kaynaklanacak. Azrail ile başladım ama biraz garip oldu. <laughs>
Benden ne istiyorsun?
Yani canını almak istemiyorum tabii ki.
Yani çok istiyor gibisin.
Daha öyle huylarım gelişmedi henüz.
Devam edelim.
Edirne'ye kadar yolumuz var diyorsunuz.
Ve Bence Fatsa'da duralım.
Galiba bu işin sonu iyi bir yere çıkmıyor gibi.
Valla halihazırda bana da öyle geliyor.
Isparta civarında biraz mola verirsek iyi olur.
Bence İzmir kurtarır gibi duruyor.
Jaguar'la giderseniz tabii ki sorun çözülür.
Ve biz Kartal'a biniyoruz ya.
Laleli'den dünyaya giden bir tramvay mı ne böyle bir <laughs> şiir vardı Cemal Süreyya'nın şu an <laughs> unuttum.
Yok biz Marmaray'ı kullanıyoruz.
Nasıl olacak bu işler bilemiyorum Onur Bey.
Orasını ben de bilmiyorum.
Ölüm var sonunda bu işlerin.
Paris'te mi düşünüyorsun ölmeyi?
Rize'de olabilir aslında.
Bence Samsun'da kurtarır.
Şanlıurfa gibi ilimiz varken boş verin oraları.
Trabzon. Ben direkt Trabzonluyum. Orayı tercih ediyorum.
Uganda'da bu işler çok zor oluyormuş.
Ütopya'da da öyle diyorlar.
Vay canına bugün de Ütopya'ya giden gidene.
E yaz geldi.
Zaten normal diyorsunuz bu işler.
Yani.
Zamanla hemen geri dönüyorum Z'den.
Z bende mi sende mi?
G sizde.
Z, Y, Z bende. O zaman zamanlama çok güzel.
Yollar da güzel harika o zaman devam ediyoruz.
Van'a mı?
Ürdün'e.
Hani Urfa'ya gidiyorduk?
Trabzon'u siz diyordunuz az önce.
Ne bileyim Şanlıurfa olabilir diye düşündük.
Samsun bu işlerde en güzel lokasyondur.
Rahat ol.
Paris'te yaşamak herhalde harika olurdu.
Ölmek için de az önce.
Olmak için olsun diyorum bu sefer.
E ne yapalım?
Malum sebeplerden dolayı zaten ekonomik sebeplerden dolayı gidemeyeceğiz gibi oralar.
Lale oradaymış.
Kerim de oradaymış.
E, Jale de oraya gidecekmiş.
İsmail de gidiyormuş o zaman.
Iğdır'a gidelim hep beraber o zaman.
Hakkari'yi tercih ederim Onur Bey.
Giresun.
Fatsa olsun.
En son durak Edirne olsun.
Denizli.
Çok severim.
Cağ kebabı yiyeceğimiz bir yere gitsek çok daha şahane olur.
Bolu.
Adana'da her şey meşhurdur. Kebabı.
Avukatım ben Emre Bey.
Biliyorum. Her tarafta söylüyorsunuz.
Canınız istedi herhalde bunları konuşmak.
Çok var daha mezun olmanıza ona rağmen her yerde avukatım avukatım diye söylüyorsunuz.
Daha var diyorsunuz.
Elbette daha var. Yok mu?
Fahrettin'i gördüm geçen.
Görmez olaydım. Ben de hiç sevmem kendisini.
Hatay'a gidecekmiş.
Isparta'ya diyor bana.
İzmir'de olabilir.
Hem de J- Jale ile beraber gidecekmiş.
Kitap almış mıdır acaba yanına yoksa ben versem mi?
Lüleburgaz'dan alacakmış kitabı. Oranın kitabı iyiymiş.
Manisa?
Ne yapayım yani?
Oscar'lık performans sergiliyorsunuz Emre Bey.
Özgürlüğüme önem verdiğimi herkes, sosyal medyada herkes bilir.
Pırasa sevmiyordunuz galiba. Meloş Hala öyle demişti.
Rize'de de pırasa yemezlermiş. Öyle bir duyum aldım.
Siz daha deminden beri Paris Paris diyorsunuz da, diyorsunuz da bu ne Paris sevdası ben anlamadım.
Şanlıurfa'yı her yere tercih ederim.
Trabzon diyordunuz.
Uganda en birinci tercihim olur.
Üsküdar'a gittiniz mi?
E, velhasıl gitmişliğim var oraya da.
Wow.
Yani ne yapalım daha fazla?
Zeka seviyesi bu işte ne yapalım gerçekten.
Alkışlayalım o ikinci tura devam edeceğiz. Geri döneceğiz şimdi. Geri döneceğiz. Ben başlıyorum.
Çok heyecanlı.
Zor olacak bence bu işin sonu.
Yavaş yavaş çıkarız ya.
Van'a giden yokuşlarda bayağı sorunların olduğu söyleniyor.
Üstüme iyilik sağlık.
Urfa'da da çok acayip işlerin döndüğü konusunda duyumlar aldım.
Tantuni yediniz mi? Urfa'da.
Şen şakrak bir insana mı benziyorum ben?
Siz sanki biraz öylesiniz.
Rıfat o, karıştırdınız.
Quaresma olmasın.
Paris'te çok garip olaylar dönüyor. Taktık Paris'e ama gerçekten öyle.
Önder Bey de gelecekti. Neredeler? Göremiyorum.
Osmaniye'dedir o şu an bence.
Niğde olabilir mi?
Malatya'ya gitmesin de. Kayısı yemesin oralarda ama.
Lale lale, lalelere hiç bulaşmasın.
Kiraz falan yerse bu işin sonu kötüye çıkar.
Jalelere de bulaşmasın, dilek kızar.
İsmail'e mi bulaşsın? Bunu mu istiyorsunuz?
Ilgaz olabilir belki.
Haydar yok.
Göklere çıktı. Volkan Konak.
Farkında mısınız neler söylediğinizin şu anda?
Emre Bey hiç farkında değilim gerçekten.
Dilek ablam da bunları ifade ediyor zaman zaman.
Çekişmeli bir günler geçiriyoruz annemle.
Canınız sağ olsun.
Benim sağım olacak orası kesin değil.
Artık sonuna geldik. Tebrik ediyoruz Ezgi Hanım'a. Teşekkür.
Kim var?
Buyurun.
Artık şampiyonluğa yakın gibisin.
Biliyorum her zamanki halim.
Cıvıl cıvıl olduğundan belli.
Çok teşekkür ederim.
Dediğime bakma kazanamayacaksın.
Emin misiniz?
Fark etmez görürüz.
Galip gelirim her yarışta.
Her yarışta mı?
Işık. <laughs> Işık saçarım etrafa.
İyi insanlar ışık saçarmış.
Kemal gibi.
J'yi söylemedi.
Aa pardon.
Olsun devam edelim.
Tamam. Leman daha iyi söylüyor.
Mü- Münazara içerisindeyim onunla konuşmuyorum.
Ne zamandır?
Ordu'dan döndüğümden beri.
Öyle demiyor ama.
Planları var benim hakkımda.
Rize'de beraber gezmişsiniz gene.
Sıkıcı günlerde.
Şanlıurfa'da beraber mi gideceksiniz?
Tercih etmem.
Urfa'da bir şeyler yapacakmışsınız herhalde.
Üzmek istemiyorum sizi. Ona bir şeyler yapmayacağım.
Velhasıl sohbet muhabbet devam ediyor.
Yakındır bitmesi.
Zamana bağlı diyorsun.
Alkışlayalım. Geri dönelim Z'den. Buyurun.
Zorlama beni, yeneceğim seni.
Yok öyle bir şey.
Var mısın iddiaya?
3 kilo üzümüne.
Urfa üzümü olacak ama.
Trabzon üzümü daha meşhur.
Şikayet ederim öyle bir şey yaparsan.
Sakın öyle bir şey yapma.
Rengin mi çevirecek beni bu karardan?
Perihan ablama söyledim o çevirecek.
Ölmedim o.
Oldu gibi.
Neyse önemli değil zaten.
Maalesef halen yaşıyor.
Lakin bana öldü dediler.
Kaçıncı ölmesi bu?
Jaguar saldırısına uğramış.
İyi, iyi olmuş.
Işıklar içinde uyusun.
Oo.
Hanımefendiye Allah rahmet eylesin diyelim.
Gani gani rahmet eylesin diyelim.
Fark etmez. Benim için bir değeri yok zaten.
Elbisesi kırmızıydı değil mi onun öldüğünde?
Görmedim.
D ile devam etmesi.
Diğer renklerden biriydi.
Çok da takılmamak lazım ayrıntılara.
Cıvıl cıvıl ama halen.
Ben demiştim yeneceğimi size.
Ağa gitmişti, bağa kalmıştı. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Çok teşekkür ediyoruz.
Başlayayım mı?
Dur gerildim.
Tamam, başlıyorum. Ağlamayacaksan başlayalım.
Başla da gör gününü.
Canını yakarım ama
Çay içelim mi birlikte?
dostane bir şekilde olur.
Elif de mi gelse?
Fark etmez bana.
Gökdeniz de olabilir.
Hasansız yapamam.
Ilgaz.
İnsan sevmiyorum.
Jaguarlarla aran nasıl?
Kurtlarla olduğundan daha kötü.
Lale ile görüştün mü geçen de?
Mayıs'tan beri görüşmüyoruz.
Ne yaparsın bugün?
Okuldan çıktım buraya geldim.
Öğretmeninle konuştun mu?
Proje ödevim hakkında konuştum.
Rize nasıl?
Samsun'dan sonra Rize'ye gittiğimde pek sarmadı.
Şu anki performansını beğenmedim Sena.
Top sakallı olsaydım belki beğenirdin Ezgi.
Uğraşma benimle kötü olacak diyorum.
Üzmek istiyorum seni.
Vursana bir tane bana.
Yok.
Zorlama beni istersen.
Alkışlayalım arkadaşları. Geri dönüyoruz. Z'den geri dönüyoruz.
Ben mi başlıyorum
Dönüyor mu?
Haydi
yine?
Kim söyle?
Ben başlayabilir miyim?
siz bilirsiniz. Başlayın siz.
Başla.
Zargana balıklarını sever misin?
Ya yapma şöyle şeyler Sena.
Vurdun kalbime.
Üzerime gelme diyorum anlamıyor musun?
Uğraşmak istiyorum seninle.
Tabanca sıksaydım bir de.
Şarjörünün dolu olmasını kontrol et ama.
Silahın var mı ki?
Rakamını söylemeyeceğim ama var.
Pırasa sevmiyordun galiba.
Ölsem de yemem.
Olsun ya bir kere yiyelim annem çok güzel yapıyor.
Nane koyarsa belki.
Meyveli?
Lise yıllarımda meyve yemeyi bıraktım.
Kemal'le görüştün mü?
JTM üyeymiş o görüşmüyoruz artık.
İstanbul'da havalar nasıl bu ara?
Iğdır'dayım ben ne bileyim.
Hatay'da değil miydin?
Geri döndüm oradan.
Fenerli misin sen yoksa?
Eskişehirsporluyum.
Denizli Spor?
Çok ilgi alanım değil.
Canım sıkıldı ya.
Bana ne?
Ağla.
Alkışlıyoruz, tebrik ediyoruz.